Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Bu örgü videomda 2 dakikada örebileceğiniz ve örgü süslemelerinizi de tercih edebileceğiniz çok kolay bir örgü çiçek modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Herhangi bir ip tercih edebilirsiniz. İpinize uygun tığ numarası da tercih edebilirsiniz. Zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Bunu bir yuvarlak haline getirdim. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Şu şekilde uzatarak 1, 2, 3, 4 defa da dolayıp battım. Fıstığımı yaptım ve kapattım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3 defa da battım. Fıstığımı yaptım ve kapattım. Tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvarlağın içine battım. 1, 2, 3, 4. 4 defa da dolayıp battım. Fıstığımı kapattım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığıma ipimi dolayarak aynı yere batıyorum. 1, 2, 3 defa da dolayıp battım. Fıstığımı kapattım. Tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvarlağın içine battım. 4 defa da dolayıp battım. Fıstığımı yapıp kapattım. Bakın bu şekilde 1, 2, 3 tane fıstık yaptık. Bunların sayısı 7 olana kadar devam edelim. Evet, bakın bu şekilde sonuncuyu da fıstığımın tepesine fıstığımı yaptım. Sonrasında bakın buraya baştakine battım. İlmeği içinden geçirdim ve bu şekilde tamamlamış oldum. Böyle bu örgü çiçeğimizi çeşitli örgü süslemelerinde kullanabilirsiniz. Böyle farklı renklerde de örmüştüm. Onları sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel, çok kolay örmesi de. Böyle patiklerinizde süsleme olarak kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde örgü yeleklerinizde, hırkalarınızda, örgü berelerde, battaniyelerde, liflerinizde. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah sizler severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.